Herkese merhaba. Sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Diğer videom mahvolduğu için arkadaşlar ben de bunu çekmeye arkadaşlar diğer mahvom mahvolduğu için iki yüz bin lira var bakın. iki yüz. Arkadaşlar bakın. Benim baltam var. Bir de arkadaşlar böyle bir şey var. Bakın bir de bu var da hiç bu hiçbir işe yaramıyor. Arkadaşlar hemencik üst katı bitiriyorum. Sonra arkadaşlar abimin evine gidecek. Onda çok fena şeyler. Hemencik arkadaşlar bakın. Direkt ben üst kat bitti. Bitti sayın. Oha, her her bastığım oluyor da. Hii, arkadaşlar direkt ben param bitti. Neyse en azından kostümü aldım. Geliyor arkadaşlar, kostüm geliyor. Arkadaşlar kafam niye yeşil olmadı? Kafam yeşil olmuyor arkadaşlar. Niye ya? Ben kel mi dolaşacağım?
Ömer Ömer nasıl şey nasıl küçüleceğim?
Öleceksin. Ama elimden gidecek. Arkadaşlar bende de kılıç var. Ama bu vurmuyor.
Arkadaşlar
Reset çektim.
çok
Bende bir tane kılıç var arkadaşlar, vurmuyor hiç. Bakın arkadaşlar ya. Ben burayı yüz bin yapıp geliyorum. Arkadaşlar yüz bin lira mı oldu gördüğünüz gibi. Hemen yukarıyı yapıyoruz. Arkadaşlar bu videoya üç like gelirse bu videonun yani bir hafta içerisinde bu videoya üç like gelirse bunun gibi videoların devamı gelecek arkadaşlar. Hadi üç like yapın. Arkadaşlar hedefimiz dört like. Bu ne işe yarıyor? Oha. Oha arkadaşlar. Çok güzel he. Bakın arkadaşlar bunu elime al. Koş.
Ömer kapıyı aç.
Arkadaşlar abim geldi. Gel açık. Hatta gelsene bir. Güm.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Aslan zıpla. Artık ben bununla <laughs>
Ben de seni ne yapacağım?
arkadaş.
Gel lan buraya.
Gel hadi gel. Gel içeri.
Arkadaşlar bana çok sinirlendi ya. Hadi gel. Ben geliyor mu?
Oh oh.
Arkadaşlar ben de diğerlerini öldürüyorum. Arkadaşlar biri malmış ya. Neymiş bu? Bu ne? Kılıç. Bakın arkadaşlar biz dörtlü alamıyoruz. Ama bilgisayarlarda dörtlü alınıyor. Bakın şimdi.
Ulan.
Dur lan yerinde.
Ömer bu ne lan?
Arkadaşlar çok güzel ama he.
Sen kim atıyor? Hadi bak. Ömer.
Arkadaşlar bakın şimdi adam adamın üstünde dura dura adam adamı ay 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 ay.
Kapıyı aç.
Hayır. Şaka yaptım. Bak Turk'a bak.
Açsana.
Tamam geliyorum. Açtım.
Açtın değil mi?
Arkadaşlar geliyor geliyor geliyor. Kaçın. Arkadaşlar üst kat çok güzel ama he. Değil mi ya?
Ben üst kattan şey alacağım.
Gelme. Güzel.
Mal! Çıkın lan! Çıkarmayın lan!
Ben burayı kırpacağım. Tam beşinci dakika tamam. Arkadaşlar abimsiz devam edeceğiz. Yani.
Çıkmadım ki.
<laughs> Ya şaka yapmış ya. Arkadaşlar abim küfür etti. Ben orasını kesiyorum. Lan! Lan ne oluyor? Lan kendimi öldürdüm.
Yalan zombiyim ben.
Hayır hayır gelme gelme.
Nasıl? Ben de üstü yapacağım. Sen görürsün. Arkadaşlar.
Öldüreyim mi? Öldüreyim mi seni? Dur bir çek.
Ho.
Gel lan buraya.
Mal. Gerizekalı Ömer.
Arkadaşlar. Yani, yani şaka yaptım ya arkadaşlar. yüz dokuz bin liram var. Artistik.
Bunlar.
Artistik para.
Sen beni Bakalım.
E, arkadaşlar kapısı kapanmıyormuş. Hem de benim yüzümdenmiş. Arkadaşlar ilk önce bakın buraya basıp sonra buraya bastığınızda <laughs> evet. Bakın arkadaşlar oldum ben. Ama arkadaşlar yüzüm yeşil olması gerekiyordu. Olmadı. Arkadaşlar dropperları bitirdikten sonra arkadaşlar yani arkadaşlar yani sadece iki katlı.
Demek tatlı evim var artık.
Arkadaşlar bu niye sadece iki katlı? Bunu bitirdikten sonra arkadaşlar video bitiyor.
Bak Ömer bak bak.
Arkadaşlar.
Ben gelemezsin evime bak.
Arkadaşlar dropperları bitirecek kadar para toplayıp geliyorum. Arkadaşlar iki yüz bin lira. Arkadaşlar bir milyonla burası bitiyormuş he. Arkadaşlar video bit bitmek üzere. Dediğim gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben daha evimi bitiremedim.
Arkadaşlar ikimiz de Robux'suz ilerledik. Ve ben bitirdim.
Sen nasıl bitirdin Ömer?
Bitirdim ben yani arkadaşlar yani. Kaç dakikada bitirdim sizce? on dakika. Şaka şaka. Kaç dakika sizce? Yarım saattir uğraşıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.